Ay kanal varmış böyle, çok güzel. Ne, yanlış mı gösteriyorum? Hey Paddington. Evet, şimdi Marylebone'dayız. Bu Sherlock Holmes'un oraya gidiyoruz. Evinin oraya, Baker Street. Sokaklar çok düzenli, bayağı güzel.
Sürüyor ya.
Sherlock Holmes'un heykeli. Evet, Sherlock Holmes'un evinin olduğu yere geldik.
Pozlandı hemen. Clean. No. Stay.
Regent Park'a geldik.
Aha.
Aa, burada tatlı şeyler var.
Köpek orada ha, dikkat et.
<laughs> Beni kovalamayın. Çok tatlısınız. Ay çok keyifli.
Niye dondu seni görünce gördün mü?
Niye dondu hakikaten bu ya? Hareket etmiyor. Bak bu da donuk. Bir şey söyleyeceğim, onlar şey mi ya gerçek?
Tamam.
<laughs> Dedim ki o heykel mi? Ay burası çok keyifliymiş.
Ama karşıya mı geçelim yoksa buradan mı gidelim?
Bence buradan yürüyelim ya.
Solda mı?
Evet.
İyi.
Karabatak gibi işte. Of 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 çok güzel. Bunlar beni kovalar mı ya?
Dikkat et de. Çok yaklaşma bence o kadar.
Kaçarım valla. Şşt, tatlış. Beni gagalama. Tatlış.
Bunlar da güneşleniyor.
Burada da var bir sürü. Evet arkadaşlar, Selfridges'e geldim. Biraz gözüm döndü, ne yalan söyleyeyim ama bak çok bir şey almadım. Sadece kendime bir tane gloss aldım. O kadar. Ee, bir de siparişle hediye aldım. Bu kadar. Ama çok e, güzel indirimler var. Haberiniz olsun. Carnaby Street.
Şöyle cin satan bir yer yok mu ya? Kendime Beyçe cin alacaktım. Yok, yok. Abi.
Flat iron.
Thank you.
Evet, burası da önerilmişti. Bakalım nasılmış.
Çekmiyoruz ha.
Steak'imiz bu. Öğle yemeğimiz bu. Ben steak yemeyeceğim ya. Ben hamburger istedim. Sonuçta et yani arkadaşım. Bu da biramız. Evet, yemeklerimiz geldi. Benimki cheeseburgerdi. Bu Wagyu. Bakalım nasıl.
Bıçağın da kesenini koysaydınız be.
Gerçekten ya. Balta resmen. <laughs>
Oğlum. Hayır lütfen.
Evet, böyle gözüküyor. Aşırı lezzetli. Buraya kesinlikle gelin. Çok beğendim. Yine yanlış yere bakıyorum. Yanlış kameranın açısına.
Çok pahalı değil bence.
Yani fiyatlar gayet iyi bence Wagyu e, yemeğe göre. Et yedik sonuçta yani burada baktığınızda. Bakın fiyatlar böyle gösteriyorum. Bence gayet iyi. Çok kaliteli ve lezzetliydi. Kesinlikle tavsiye ederim. Biz Soho'daki e, yerine geldik. Bilginize. Welcome to Chinatown. Daha önce gelmiştim buraya. E, taiyaki yemiştim ama orijinalini yemiştim.
Tayyaki yiyeceğim mi? İşte sinirlenim bırak. Ne bitmiş.
Soralım mı? Thank you. <laughs>
Karım burada ne yiyecek?
Bakacağım.
Shepherd's Pie yer mi?
Bakarım.
Tamam. Shepherd's Pie güzelmiş burada. O yüzden buraya gelelim dedim. Şimdi Shepherd's Pie yesin gitmeden.
Teşekkür ederim.
Hiç mutlu değil karım genelde ama burada belki olur.
Mutluyum. Video çekiyorum.
Bak Ale and Pie Room.
Evet, buraya bakalım. Shepherd's Pie bakacağım.
Geç bakalım içeri. Buraya geçmek. Self servis mi?
Bir de, neydi bunun adı? Ee, ben pie aldım.
Steak and Stilton.
Heh, tamam, ondan işte. Bu fish and chips. Bayağı da büyük. Ay bu çok böyle şey gözüküyor.
Ve yine mushy pea var.
Şunun ne olduğunu anlamadım. Bakalım deneyeceğiz. Yorumumu söyleyeceğim. İçeceklerimiz böyle beyaz şarap ve e, bira.
Hmm, merak ettim ya.
Buna batır. Daha anlamlı olur.
Ekmek gibi lan.
Ha işte yani şey.
Gravy'ne bakalım. Hmm, gravy çok güzel.
Bayağı meşte yediğimiz gibi bir şey mi? Mother mash. Hayırlara vesile yiyorum.
Güzel inşallah.
Güzel kokuyor.
Ne olacak ki? Steak peynir.
Ama çok sıcak diye korktum.
Çok da yiyeceğim.
O.
Buranın mushy peas'i daha iyi.
Güzelmiş aşkım. Güzel aşkım.
Hmm. Öyle mi?
Tadına baksana. Keseyim mi? Ama bir dakika, bu az gelmiş.
Döndür bana. Bu ne?
Havuç falan herhalde.
Hmm, güzel.
Sıcaklığına dikkat et, çok sıcak. Ya.
He?
Ya bir yere gidelim işte.
E gel buradan gidelim. Bu sokak da değişikmiş. He?
Her yer bahçe ya. Mükemmel.
Çok keyifli ya gerçekten. Ya Mayfair'deyiz de sokakların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Evet, şimdi de Knightsbridge'deyiz. Mayfair'den sonra burası da harika. Arabalar çok tatlış. Çalınma korkusundan e, askılı kaldım ya. Çok acayip tipler var. Dikkat edin yani buraya geldiğinizde. Ay binalar çok güzel ya.
Onu çalsana arkadan.
Ölürüm Türkiye'm. Vay be, ne karizmatik, ne havalı bayrak.
Aşkım bizim Türklük ne diyorsun?
Mükemmel. Hemen Türkiye'de bu şöyle kötü, böyle kötü dedikten sonra. Tabii ki kötü değil. Canım ülkem, seviyorum. Ölürüm Türkiye'm. Merak ediyorduk. Sonunda taksiye bindik. Evet, dönüş günü. Otelimizin sokağı. Millet işe gidiyor herhalde. Evet, yine Joe and the Juice'dayız. Son günümüzde de bunu yemek istedik çünkü çok sevdik.
Evet, dönüş yolu. Uyumuşum yolda valla. Bugün hava daha serin.
Varmış ya. Önce fark ettim herhalde.
Hem de havalimanındayız şimdi. Böyle bir pub'a oturduk. Bir şeyler içtik falan da fiyatlar yani aynı normal şey fiyatları ya. Bizim havalimanları niye böyle? yirmi katı falan ya. Ya şaka gibi gerçekten. Sinirlerim bozuluyor böyle olunca. İkili böyle camın olduğu yerler. Beyaz şarap aldım. Tabii ki.